Evet arkadaşlar, Minecraft Survival bölüm 4. bölüme geldik. Sesim biraz kötü çıkabilir çünkü akşam yapıyorum bu videoyu. Annemden gizli. Şimdi önceki bölümde maden bakmıştık herhalde arkadaşlar. Bu bölümde tarım yapacağız. Şuradakini bir öldürelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla vurduk. Şuradan şöyle basalım gaza, şunu öldürmeye. Şöyle Allah geberiyoruz. Abi yapma, abi yapma, abi yapma. Abi gebereceksin. Abi geberme. Abi Allah rızası için geber. Benim ama ya. Abi gebersin. Ha, geberdim be. Sonunda line. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kullanacağım. Çıkarsa bayağı güzel olur arkadaşlar. Aha çıktı. Bundan şimdi arkadaşlar bir tane ektik. Şu şeylerimizi de koyalım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha çıkarabilirsek bir tane daha çıkarmaya çalışacağız ve çıkardık arkadaşlar. Bunu da koyduk arkadaşlar. Bir tane daha çıkmadı. Şimdi şuradaki domuzu öldürelim bir arkadaşlar. Bu bölümde Fatih yok arkadaşlar. Çünkü gelemiyor. Bir de ben başka bir yere gittim. O yüzden olmadı arkadaşlar. Şöyle eşyalarımızı koyalım. Şunları koyalım arkadaşlar şimdi. Bu bölümde yeraltı evi yapacağız arkadaşlar. Yeraltı evinden sonra bitecek zaten. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir salaklık yaptım. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. Buradan iki tane alalım isterseniz. Şu çubuktan da bir tane alalım. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yeraltı evi yapmaya çalışıyoruz. Yani yer altında bir ev yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir şey yapacağım arkadaşlar. Küçük yalnız yani. Neyse. Şuradakileri çıkartacağım arkadaşlar. Şunun bir tanesini kıracağım. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla koydum. Bir de koyamadım şunu ya. Heh. Arkadaşlar bunun içine eşyalarımızı koyalım. 3. Bunları da koyalım arkadaşlar. Şimdi yatağımızı da koyuyoruz buraya. Bir dakika arkadaşlar. Şurada bal kabağı bulursak eğer arkadaşlar yapmaya çalışacağız. Ama evet arkadaşlar akşam olmaya başlıyor. Zombiler falan çıkmadan uyuyalım arkadaşlar. Uyuduk arkadaşlar şimdi. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla şöyle yemek yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Tarım demiştim arkadaşlar. Yani tarım ve yemek, yani çoğunlukla yemek yapacağız. Özür dilerim arkadaşlar, esnedim bir. Şu eşyalarımızı şöyle koyalım arkadaşlar. Bir dakika. Yanlışlıkla. Bir şey deneyeceğim ve oldu arkadaşlar.
Şuradaki inekleri öldürelim arkadaşlar. Onları öldürelim. Etlerini alalım. Ondan sonra pişirelim. Güzel bir şey yaparız. Allah düşüyorduk. Yani şimdi bize eşya da lazım arkadaşlar. Yani şey. Şundan ne diyor buna? Ha, deri lazım arkadaşlar. Deri bayağı lazım çünkü set yapmam lazım. Yani set yapmam lazım değil de set yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı kaybettik yanlışlıkla. Onu söylemeyi unuttum. Dediğim gibi set yapmam lazım benim arkadaşlar. Çünkü korunmam lazım. Korunamazsam hayat geçinmez değil mi arkadaşlar yani şimdi. Yani geçinilir de şey olur. Yani biraz zor geçeriz. Hep ölüp ölüp yeniden doğarız. Eşyalarımızı kaybederiz. Şuradaki inek bana dik dik bakıyor. Korkmaya başladım. İneklerden de zaten arkadaşlar şey çıkıyor. Çok yani az şey çıkıyor, deri. Niyeyse acaba ben onu anlayamadım arkadaşlar şimdi. Eğer çıksaydı güzel olurdu diye düşünüyorum. İki tane yatak yaptım bir de arkadaşlar. Fatih arkadaşımız gelirse diye. Bir dahaki bölümlerde gelebilir. Gelirse güzel olur. Bayağı sevinirim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla şey oldu. 3. Etlerimiz tamamlanmış. Bunları şöyle koyalım arkadaşlar. Şey arkadaşlar şimdi. Şey yapmaya çalışacağım. Bir de bu bölümde arkadaşlar. Ne deniyordu onun adını unuttum da arkadaşlar da. Bir şey fırına ben yok. İşte bak bu arkadaşlar. Stone Nugget, yani Türkçe anlamını bilmiyorum arkadaşlar. Buradan şey yapmayı düşünüyorum. Çit falan. Hayvanlar için arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağım. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Da.
Bir tane kalmış arkadaşlar. Orada deli deli zombi sesleri geliyor zaten. Çok manyakça. Ya da şunu koyayım diyorum. Şöyle çıkarız. <laughs> Eğleniriz gibilerden. Neyse arkadaşlar. Benim istediğim şey arkadaşlar. Bir dakika, kapı çaldı. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kapıya baktım, geri geldim. Evet arkadaşlar. Bir daha söyle.